Bugün sizlerle birlikte Planetes manga serisinin okuma maratonunu çekiyoruz. O zaman hiç hız kaybetmeden maratonumuza geçiş yapalım. Let's go! Arkadaşlar biliyorsunuz ki Planetes manga serisi şu an Türkçe'ye komple bir şekilde çevrilip bitirildi. Yani toplam dört cilt ve elimizde bulunuyor. Fiyatları da o kadar uçuk değil arkadaşlar. Ve benim önceki videolarımı izleyen kardeşlerim bilirler ki ben uzay temalı, görüyorsunuz zaten kapaktan belli oluyor uzay temalı oldu. Uzay temalı içerikleri, mangaları seviyorum. Satürn evlerini bilirsiniz ve benim seri hakkındaki görüşlerimi de bilirsiniz. Yani o seriden o kadar çok insanın sıkılmasına rağmen benim sevdiğim bir seri olmuştu. Keza Planetes de o tarz bir seri olduğu için, bu seri sevildiği için kesin ama kesin seveceğimi düşünüyorum ve merak ettiğim de bir seriydi. Bugüne nasipmiş, bugüne kısmetmiş. Biz de bugünden itibaren okuyalım, bitirelim dedik. Biliyorsunuz ki Türkçe'ye basılıp bitirilmiş manga serilerini şu an okuyorum arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi olduğu için de bunu da aradan çıkartayım dedim. Çünkü bu seriler bittikten sonra Naruto serisine giriş yapacağım arkadaşlar. Yani üç büyüklerin sonuncusu kalmıştı bende. Bir tek Naruto'yu okumamıştım. Naruto'ya giriş yapacağım ki o da benim bayağı bir zamanımı alacağı için şimdi aradan bunları çıkartıyorum. Bundan sonra büyük ihtimal Oruç serisini okurum. Eğer onun da maratonun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz ben bu ilk cildi okumaya geçeyim. Ama onun öncesinde size ilk cildin arkasındaki yazıyı okumak istiyorum şurayı. Başlıyorum. iki bin yetmişli yıllarda insanoğlu uzayı keşfetmiş, gezegenler arası seyahati mümkün kılmış ve uzayın sonsuzluğu tüm dünyanın hayal gücünü ateşlemiş halde. Bu gelişmeler tehlikeli uzay enkazı miktarını da büyük ölçüde arttırmış durumda ve birilerinin bu enkazı temizlemesi gerek. İşi üstlenen sıfır beş mi lan bu? sıfır beş on iki herhalde. Tam buraya okuyamadım arkadaşlar. Bu nasıl bir yazı? Yani anlayamadım. sıfır beş herhalde. sıfır beş on iki enkaz kaldırma gemisi üyeleri her biri kendi hedeflerine, eğilimlere ve kişisel sorunlara sahip bir üçlüdür. Bir denizcinin okyanusa duyduğu tutkuyla kendi gemisiyle derin uzayı keşfetme hayalleri kuran Hachimaki, yörüngedeki enkazın neden olduğu bir uzay uçuşu kazasında kaybettiği eşinin yaralarını sarmaya çalışan ve enkaz temizleme işini bu yüzden kabul etmiş olan Yuri, görünüşte sert ve soğuk mizaçlı olsa da içten içe şefkatli, erkeksi, sigara tiryakisi pilot Fi.
Planetes bu engin gökdenizin kıyısında geçmiş hayatlarına, acılarına ve çelişkilerine tanık olduğumuz Yuri ve enkazcı dostlarının öyküsü diyor. Güzel, konusu ilgimi şimdiden çekti arkadaşlar. İsterseniz ben şimdi mangamızın ilk cildiyle başlayayım. Yani manga serimizin ilk cildiyle şöyle bir başlayayım arkadaşlar. Giriş yapalım içeriye. Sizlere bitirdikten sonra tekrardan gelip görüşlerimi, düşüncelerimi bildireceğim. Let's go. Evet, Planetes birinci cildin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu maratonumuzda spoiler vermemeye karar verdim arkadaşlar. Yani okumayan arkadaşlar da bu videoyu gönül rahatlığıyla izleyebilecekler. Sadece oluşan olaylar hakkında böyle üstünkörü konuşmaya çalışıp kendi hissiyatımı sizlere aktarmaya çalışacağım. Hikayenin çizimleri hoşuma gitti arkadaşlar. Önce onu size bir göstermek istiyorum. Mesela şu. Şu tarz çizimler zaten beni direkt huzurlu düşüncelere sokuyor diyebilirim sizlere. Yani çizimler genel olarak güzel. Ee, hikayemizde, sayfalarımızda yazılar oldukça bol. Yani bu kadar çok yazı okumayı sevmeyen arkadaşlara tavsiye etmeyeceğim bir seri olacak kendisi. İçerisinde çok fazla aksiyon, atraksiyon içermiyor. Evet, nerede kalmıştık? Ne demiştik? Aksiyon içermeyen, insan diyaloglarının bol olduğu bir seri demiştik. Yani Satürn Evleri'nin ilk cildini okuyup sıkıldıysanız, beğenmediyseniz bence bu seriyi de yine beğenmeyeceksinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden şimdiden hiç başlamayın diye sizlere de uyarımı yapayım. Hikayemiz uzayda enkaz toplayıcılığı yapan üç arkadaşın hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki teknolojinin de gelişmesiyle birlikte uzayda çok fazla insan pisliği oluşmaya başladı. Ki bunun fotoğrafını belki buraya bir yere de koyarım. Yani ne kadar çok çöp olduğunu görürsünüz. Gerçekte de o şekilde yani. Ve çok fazla olduğu için de iki bin yetmişlere gelindiğinde daha da arttığı için artık ileride felakete dönüşebileceği için artık uzayda enkaz toplayıcılığı başlanmış. Yani bu işi yapıyorlar arkadaşlar. Bu işi yapan arkadaşlar da var. Bu işi meslek edinen insanlar da var. Ve bizimkiler de işte bu üç kişi de e, enkaz toplayıcılığı yapıyor. Biz de işte dediğim gibi bunların hikayesini okuyoruz. Şimdilik ilk cilt özelinde genel konuşacak olursam karakterler hoşuma gitti. Özellikle şu karakterin ismi neydi? Ee, Haçım neydi lan ismi ya? İşte gençler yine her zaman olduğu gibi daha yeni okumama <laughs> rağmen karakterlerin isimlerini anında unuttum.
Hachimaki miydi, Machimaki miydi, Kaçimaki miydi? Neydi ismi onun ya? Heh, Hachimaki, Hachimaki. Hatta buna bazen Hachi diyorlar. Hachi'nin kardeşiyle olan diyalogları ve ailesinin evine gittiklerindeki o anlar ayrı bir tat katmıştı ilk cilde arkadaşlar. Oralarda güldüğüm yerler oldu. Yani Hachi'nin kardeşiyle olan o kavgalı gürültülü ilişkisi çok <laughs> hoşuma gitti. Yani klasik erkek kardeş abi ilişkisiydi aralarındaki olan o diyaloglar. Hoşuma gitti orası. Onun dışında büyük ihtimal Hachi'nin kardeşinin yine ilerleyen ciltlerde bence görecekmişiz gibime geliyor. Hikaye Hachi'nin özelinde odaklanılacak ve oradan yön bulacakmış gibime geldi. İlk başlarda Yuri üzerinden gidilecekmiş gibi düşünmüştüm. O, o şekilde bana hissettirmişti. Fakat sanki Hachi'nin üzerinden birazcık kurgu ilerleyecekmiş gibi hissettirdi bana. Bunu da ilerleyen ciltlerde okuyarak göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdilik e, spoilersız bir şekilde sizlere bunları söyleyebilirim. Genel itibariyle toparlayacak olursam ilk sayfalarda birazcık hikayeye bağlanmakta zorlansam da sonlara doğru hoşuma gitmeye başladı diyebilirim. Bakalım ikinci ciltte neler olacak. Onu da siz şimdi ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Let's go. Evet dostlarım, ikinci günden hepinize selamlar. Planet serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben ikinci cildi okumaya geçiyorum şimdi. İsterseniz siz de videoyu izlemeye devam edin. Bu cildin kapağı gerçekten benim hoşuma giden bir kapak oldu diyebilirim sizlere. İçerisinde siyah ve sarı var. Siyah ve sarı ikilisinin olduğu bir kombinasyonu her zaman sevmişimdir. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Ben şimdi bunu okumaya geçiyorum. Siz de izlemeye devam ediyorsunuz. Let's go! Arkadaşlar biliyorsunuz ki normalde <laughs> ikinci cilde öğlen saatlerinde başlamıştık. Fakat şu an saatlerimiz gece bir buçuk göstermekte. Ama ben de bu videonun güncellemesini ancak şimdi yapabiliyorum. Bunun sebebi size bugünün başlangıcını yaptım. Yani mangaya başladım. on beş dakika sonra kuzenler bize geldi. Yani ev birden kalabalıklaştı. Ben de mangayı bırakmak zorunda kaldım. Bıraktıktan sonra akşam saatine kadar okuyamadım. Ondan sonra bizimkiler gitti. Ben mangayı onlar gittikten sonra okumaya başladım. Mangayı bitirdim. Manga bittikten sonra Real Madrid Bayern Münih maçı vardı. Bu maçı izlemek için de ben bu sefer başka bir kuzenime gittim. Orada takıldım ettim derken saatlerimiz gece bir buçuğa geldi. Ben de eve daha yeni gelebildim. Güncellememi şimdi yapıyorum. İkinci cilt hakkında söyleyeceklerim şunlar arkadaşlar. Ee, bir dakika, bir dakika bir şeye bakacağım şu an. İkinci cildi okumaya başladım. Okurken birden içimde şu düşüncelere kapılmaya başladığımı fark ettim arkadaşlar. Hadi artık bir konuya bağlan, bir şeye bağlan dedim. Ya bu ne böyle dedim. Tam seriden soğumaya başlayacaktım ki yani seri akacağına iyice durağanlaşacaktı ki benim özelimde tam tersi bir hal almaya başladı. Yani tam sıkılacağım anda Seri birden şu şekilde giderken, inerken birden çıkmaya başladı. Mangamızın ikinci cildi kötü başladı, iyi bitti. Yani üçüncü cildi şu an gerçekten merak ediyorum arkadaşlar size. İlk ciltte ne demiştim? Hikaye bence Hachimaki özelinde toplanacak demiştim. Gerçekten de o şekilde olmaya başladı arkadaşlar. Artık iyice Hachimaki'ye odaklanmaya başladık. Yani şu karakterimize iyice odaklanmaya başladık. Tabi diğerleri de ufaktan tefekten gösteriyor yine kendilerini. Fakat asıl hikaye Hachimaki'nin hedefi doğrultusunda ilerliyor diyebilirim arkadaşlar. Ayrıntıya da girmek istemiyorum biliyorsunuz. Sizlere toparlayacak olursam şunu söyleyebilirim. İlk cildi okuyup ikinci cildin başlarını okuduktan sonra sakın sıkılıp pes edip kapatmayın, devam edin. Çünkü ikinci cildin sonları güzel bitti. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Belki sizler de benim gibi düşünüp e, beğenebilirsiniz. Tabii asıl genel olarak baktığımızda beğenip beğenmememe baktığımızda onu da dördüncü cildi okuduktan sonra karar vereceğiz. Yani dördüncü cildi okuyup da bitirdikten sonra hala bu seri özelinde duygularım güzel olursa, olumlu olursa yine sizlere önereceğim. Ama olumsuz olursa tabii ki de yine eleştirme yapıp sizlere ona göre önerilerde bulunacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Siz şimdi e, üçüncü güne gidin. Hadi. Let's go. Evet gençler. Üçüncü günden hepinize selamlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere Study With Me videosunu çekeceğim. Şöyle tripodumu falan yerleştirdim. Ortamımı, ambiyansımı kurdum. Şimdi Study With Me videosu çekeceğim. Aynı zamanda da işte üçüncü cildi okuyacağım. Yani iki işi bir anda yapmış olacağım arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben bunu okurken bu kamera kayıtta olacağı için ve bu kamera da şarj olarak çok uzun süreler gitmediği için, yedek bataryam da olmadığı için bunun videosunu çektikten sonra büyük ihtimal yorumunu yapamayacağım. Yorumunu da bunu şarj ettikten sonra, yani akşama doğru yaparım büyük ihtimal gibime geliyor. Eğer ki şarjı bitmezse, yani bu manga bitmeden şarjı bitmezse o zaman yorumunu da yaparım ama büyük ihtimal bitecek. Hatta belki bunu bitiremeden bile yarıda kesilebilir. Göreceğiz, hep birlikte bakacağız. Ben şimdi bunu okumaya geçiyorum kardeşlerim. Siz de yorum kısmına geçin. Evet arkadaşlar, an itibariyle üçüncü cilt bitmiş bulunmakta. üçüncü cilt gerçekten güzel, beğendiğim ama yine sakin ilerleyen bir cilt oldu kendisi arkadaşlar. Kapakta görmüş olduğunuz karakterler Hachi ve Tanabe. Bu ciltte Hachi'nin kendisini sorgulamasını, hayatı sorgulamasını, bulunduğu yeri, konumu sorgulamasını okuduk. Yani kendi içine dönüp e, hayat amacını ve hayata niye geldiğini, niçin orada olduğunu ve ne yaptığını sorgulamasını okudum diyebilirim arkadaşlar. Onun yanında da bir de e, Tanabe'nin burada karakter gelişimini gördük diyebilirim sizlere. Yani Tanabe e, sevgiye muhtaç olmayan, aç olmayan, o tarz şeylerle hiç alakası olmayan bir insanken bu cilde bambaşka bir e, kişiliğe büründü diyebilirim arkadaşlar. Alıp okuduğunuzda sizler de ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Üçüncü cilt özelinde de yorumlarım bu şekildeydi. Ama şunu tekrardan belirtmek istiyorum. Ee, sakin, bol yazılı içerikleri seven insanlar okusunlar, sevmeyenler hiç almasınlar boşuna. Çünkü paralarına yazık etmiş olurlar. İlk cildi okuyup hatta belki bitiremeden sıkılıp bırakıp diğer ciltleri hiç okumayacaklardır diye düşünüyorum. Bunu da yine tekrardan uyarısını yapıyorum. Şimdi siz dördüncü güne, son güne geçin. Let's go. Evet arkadaşlar, maratonumuzun son gününe gelmiş bulunmaktayız. Şöyle son cildimi sizlere göstereyim. Planetes dördüncü cilt. Bugün bu seri, bu maraton bitiyor arkadaşlar. Bakalım serimiz nasıl sonlanacak? Son cildi okuduktan sonra seri hakkındaki düşüncelerimiz nasıl olacak? Tatmin olacağız mı? Seveceğiz mi? Sevmeyeceğiz mi? Bunların hepsinin cevabını manganın son cildini, serimizin son cildini okuduktan sonra karar vereceğiz arkadaşlar. Ben şimdi bunu okumaya geçiyorum. Sizler de isterseniz benimle birlikte dördüncü cildi okuyun. Öyle izlemeye devam edin ya da direkt geçin ileriye sardırın arkadaşlar. Bakalım neler demişim orada. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, an itibariyle dördüncü cildimiz de bitmiş bulunmakta. Dördüncü cildimiz e, güzeldi. Güzel bitti, keyifli bitti. Bu arada dördüncü cildin sonlarında, son chapter, chapter'larında bir tane müzik önerisi vardı. Bizimkiler yolculuk yaptığı esnada radyoda bir tane müzik çalıyor arkadaşlar. Ve ben de o müziği açarak o müzik eşliğinde son sayfaları okudum. Şöyle biraz daha ayar yapayım. Heh. Son sayfaları o müzik eşliğinde okuduğunuz zaman siz de yani o şekilde okuyun. O müzik eşliğinde okuduğunuz zaman ayrı bir keyif alacağınızı düşünüyorum. En azından ben o şekilde okurken ayrı bir keyif aldım arkadaşlar. Sizler de bence o şekilde yapın. Son cildimize gelecek olursak bir önceki cildimizde, üçüncü cildimizde Hachimaki üzerinden hikaye ilerlerken dördüncü cildimizde Fi'ye birazcık odaklandık. Fi'nin geçmişine gittik ve Fi'nin hem kendi içsel dönüşüne, kendini sorgulamasına, e, hayatı sorgulamasına ve ne yaptığını sorgulamasına birazcık e, giriş yaptık. Oraları gördük arkadaşlar. Bir önceki cildimizde de Hachimaki'ye aynı şeyler yapılmıştı. Yani Hachimaki üzerinden, Hachimaki'nin kendi içsel dönüşüne, dönüşü üzerinden hikaye işlem, e, ilerlemişti. Bunda da aynı şekilde Fi üzerinden ilerlemeye devam etmiş. Tabi sonunda yine Hachimaki'ye bağlanıyor. Tüm, tüm karakterlerimize bağlanarak hikaye bitiyor arkadaşlar. Yani kendime hikaye seri güzel miydi, kötü müydü diye sorduğum zaman e, ne iyiydi ne de kötüydü diyorum. Tuhaf hisler bırakan bir hikaye oldu bende kendisi arkadaşlar. Bir yandan e, toplumun değerlerini sorgulatıyor sizlere ki buradaki karakterlerimiz de aynı şekilde sorguluyor. Bir yandan da karakterlerimizin kendi içsel benliklerine dönüp kendilerini sorguladığı esnalarda sizlere de kendilerinizi sorgulatan bir seri olmuş diyebilirim arkadaşlar.
Bir yandan da sevgi temasını bizlere işlemiş ki zaten serimizin son bitiş cümlesi de sevgiyle alakalı güzel bir cümleyle bitmiş arkadaşlar. Ben beğendim ama böyle herkese önerebileceğim bir seri değil. Zaten artı on üç diyor arkadaşlar. on üç yaşın altındaki kardeşlerime önermiyorum kesinlikle. Onun dışında hani böyle çoğu insanın da okuyup seveceğini de düşünmüyorum. Çok böyle hani e, akan bir seri eser değil arkadaşlar. Bunu size baştan bir söyleyeyim. Baştan diyorum, sona geldik aslında. <laughs> Sonunda da bir söyleyeyim, o zaman sizlere hatırlatayım diyeyim ben. Yani çok akan, hızlı giden bir seri değil. Çoğu kardeşim zaten bunu okurken sıkılacaktır diye düşünüyorum. O yüzden böyle e, belli mangaları okumuş, tüketmiş, farklı tatlar arayan insanlara öne- önerebileceğim bir seri Planetes serisi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her neyse artık videomuzu da ufaktan kapatalım arkadaşlar. İyice uzadı video. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın diyoruz. Bir sonraki maratonlarda görüşmek üzere diyorum. İlerleyen günlerde de bunun yine incelemesi de gelecek diyorum kardeşlerim. Haydi o zaman bunları da söylediğime göre ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Adios amigos.